Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Bugün size evimi tanıtacağım, petlerimi tanıtacağım, hediyelerimi tanıtacağım. İlk önce hemen petlerimizi falan göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giftlerimizde hiçbir şey yok. Bunu, bunu aldım arkadaşlar. Ben bununla böyle e, petler uçuruyor. Ve az önce ben bir tane bir gift açmıştım. Ondan bu çıktı arkadaşlar. Bunu böyle uçabiliyorsunuz. Glider'ım var arkadaşlar. Bunu Superman alabiliyorsunuz. Bu videoya yirmi like gelirse bunun yanına Superman yapmayı uçabilirim. Şu an tabii çok kişi biliyor. Böyle bir şeyimiz var arkadaşlar. Bunu da böyle silebiliyorsunuz ama böyle çalışmaya. Ee, ondan sonra böyle bir müzik aletimiz var arkadaşlar. Bu eskiden kalma e, hala dinozorlarda geldi ama dinozorlarda eşya olarak gelmişti. O kartta şu an değerli yani biraz. Böyle e, bir şeyim var. Ondan sonra böyle uçuyorsunuz arkadaşlar. Böyle tasmam var. Bu da eski oyunda en son yoktu. Var mı? Arkadaşlar benim böyle elmaslı kancalarım var iki tane. Çok eskiden kalma böyle bir tane token var. Eski aleti arkadaşlar. Bir tane bundan var bende. Sonra yine bu tavuktan var. Arkadaşlar bak bu çok acayip bir şey. Bunu çok kişi biliyor. Çok kişi e, yani biliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada böyle gözüküyor. E, arkasında gözüküyor böyle. Ama normalde baktığımızda etrafında sanki kılıf varmış gibi gözüküyor. Değişik. Bu da petleri yapmak için. Bu da böyle prizm işte. Bunun için de pet gerek arkadaşlar. Normal bumerang. Bu da böyle sallama şeyi, içinde sakızlar var. Bu da arkadaşlar eskiden kalma maymunun geldiğinde olan bir şey. Böyle zıplatıyor arkadaşlar. Sizi uçurmuyor. Böyle zıplatıyor. Bu arkadaşlar uçuruluyor. Ee, böyle ödüllerden oluyor. Çok kişi zaten var. Arkadaşlar bu da flashlight. Bunun sayesinde böyle karanlıkta görebiliyorsunuz önünüzü. Böyle bir anahtarım var arkadaşlar. Bunun için de pet gerek. Bu da böyle petlerimizi yakalatıyor. Bu da aynı şekilde böyle bir şey. Bu da arkadaşlar bu normal tasma. Bu böyle sallama aleti. Arkadaşım vermiş bana. Böyle bir kancamız var arkadaşlar. Sonra e, böyle fare oyuncağımız var. Bunu hayvanlar ağzına alıyor. Sonra uçuruyorlar. Böyle bir gazetemiz var. Böyle bir tane içeceğimiz var. Bu da sallamak için. Bir tane böyle bir sall, e, zıplama aletimiz var arkadaşlar. Böyle bir ateş çıkaran bir şey var. Bu hala sihirli arkadaşlar kamp yerinde. Gördüğünüz gibi böyle steel jump'ımız var. Bu zaten böyle çok kolay.
Gördüğünüz gibi böyle bir tane böyle bir tane petim var arkadaşlar. Bu bunun Türkçesini bilmiyorum. Ama arkadaşlar diş gibi bir şey yanlış bilmiyorsam. Yani bir de claw ne bilmiyorum. E, siz de bilmiyorsanız siz de Translate'den bakabilirsiniz. Böyle yemek gibi bir şey sanırım arkadaşlar. E, böyle eskiden kalma şeylerimiz var. Bu var. Bu da eskiden kalma arkadaşlar. Bu zaten bayağı eski. Gerçi o kadar da değil de. Böyle bir şeyimiz var. Arkadaşlar bu çok değerli. Bunun için yani ben bayağı bir şey almam gerekir arkadaşlar. Bu da zaten yılbaşına gelmişti. Elinize aldığınızda böyle bir ses çıkarıyor. Bunu yeni eklemişler çünkü normalde böyle bir şey yoktu. Böyle bir tane top var arkadaşlar. Bunun da pet işte. Bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde. Yani bu sallamak için hazırmış. Ee, böyle bir tane sallama ağacımız var arkadaşlar. Eskiden kalma böyle bir şeyimiz var. Bu T-Rex anahtarı var. Teddy var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi son olarak T lisansımız var. Şimdi hemen evimize geçelim. Arkadaşlar, ha, Toys'u gösterdi. Bir saniye, bekle, arabaları gösterdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane at var. Robot ışınlanıyor. Böyle bu evin yanına gelen bir tane Ferrari var. Cadılar Bayramı'ndan kalma bir tane eski telefon var. Bu da eskiden kalma bir tane araba. Bu da eskiden kalma. Bayağı eski arkadaşlar. Bu var, bu var. Ve bu bisiklet arkadaşlar. Siyah. Arkadaşlar foodlarda zaten çok büyük bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi böyle arabaları oyunda var. Sadece oyunda yok yani şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kıyafetler bunlar. Kıyafetler arkadaşlar gördüğünüz gibi White Cerberus'um var. Gördüğünüz gibi Fly Dragon'um var arkadaşlar. Bayağı güçlü arkadaşlar. Fly Griffin'im var arkadaşlar. Bu benim ilk yaptığım Fly Pet'im. Bunun videosunu çekmiştim ama attım mı bilmiyorum. Attıysam izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da ilk aldığım Robux ve ilk Robux'ta aldığım eşyalarım arkadaşlar. Ben Robux'un ilk önce adamı verdim. Sonra arkadaşlar benim bir tane böyle Kitsune'm var arkadaşlar. Bunda hiçbir şey yok. Normal. Zaten ben Kitsune'yi çok sevmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane Ninja Monkey'miz var arkadaşlar. Ee, Business Monkey'miz var. Frog var. Ginger Cat var.
Hiç kullanmadım. Koalamız var. Arkadaşlar yeni gelen Ladybug'ımız var. İki tane. Bu bir tane arkadaşlar. Ee, bu gördüğünüz gibi Posty. Ben bayağı bir yeni açtım gördüğünüz gibi. Böyle trik bir var mesela. Şuna bakın, böyle uçuyor. Bir şeyler yapıyor. Bir tane daha var böyle. Oha, yere gitti. Geldi. Böyle Lunarox'umuz var arkadaşlar. Bunun ride'ı var. Şöyle size ride'ını da göstereyim. Arkadaşlar burada Süper Mini sayesinde ride petlerimizin hepsini fly yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi burada peygamberimiz var arkadaşlar. Trade için eskiden. Sabertooth'umuz var arkadaşlar. Bu hala elde edilen bir şey. Eskiden aldığım bu e, bunun ismi neydi ya? Hatırlamıyorum. Bakalım. Ha, Sloth, e, koala arkadaşlar. E, bana bunu arkadaşım verdi. Ben ona maymun vermiştim. Maymuna biri ona e, böyle bir yıldız vermiş. Bir de Metalox vermiş. Arkadaşım bana yıldızı verdi. Ben yıldızı seçtim. O da Metalox'u aldı. Gördüğünüz gibi. Burada benim yetim var arkadaşlar. Bu da yılbaşından kalma. Ee, köpeğin ismini bilmiyorum. Yıldızımız var arkadaşlar. Yeni çıkardığım yıldızımız o var. Monkey'im var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, şeylerim var böyle. Ee, okslarım var arkadaşlar. Boğalarım. Yarasam var. Kedim var. Ee, Snowman var arkadaşlar böyle. Çiçeklerine bakayım. Neler varmış. Joyful var arkadaşlar. Bayağı yüksek seviye ama bunu da bana arkadaşım verdi. Ben hiç yapmadım. Şimdi böyle bir sürü kedim var. Bir tane böyle right kedim var. Bunu da trade aldım. Bir tane böyle duck diye bir tane benim civcivim var arkadaşlar. Bir tane de köpeğim var. Gördüğünüz gibi petler de bitti. Şimdi hemen arkadaşlar evimize gösterelim ama hızlı yapmamız gerek çünkü benim bilgisayarda normal çekiyor arkadaşlar yani. Benim bilgisayarımda değişik bir şeyler oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi girişte böyle bana para verme yerleri var. Böyle hediyeler var. Burada e, speed pot şeyleri var. Big hair potları var. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar ben, ben bu sefer direkt her yeri göstereceğim. Burada pizzamız var. Pizza yapabiliyoruz. Burada blender var. Tabaklar var böyle işte. Burada bunlar var. Burada bir tane dizi geçirimiz var arkadaşlar. Dizi geçirdiğe girebiliyorsunuz. İşte mutfakta burası var. Ondan sonra şurada hemen bir e, soframız var. Çok güzel ayarladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası yetişkinlerin yeri. Burası da çocukların yeri. E, şuraya da bir tane çocuk yeri yaptım da. Arkadaşlar çok param yoktu o zamanlar. Masa e, almıştım. Hayır, sadece alamamıştım işte.
Şurada gizli geçidimiz var. Sinema yerinde gizli geçidimiz var. Şurası sinema arkadaşlar. Şurada banyo var. Zaten banyoyu hiç ayarlamadım. Orada göstermeme gerek yok. Burada bir tane var arkadaşlar. Şimdi ben bütün gizli yerleri yaptım zaten arkadaşlar. Burada havuzumuz var. Havuzumuzda buradan böyle gezebiliyorsunuz camlarla. Altta burada böyle yer olduğu için böyle düşmüyor. Sanki suda duruyormuşum gibi. Ve burada yerler var arkadaşlar. Hemen ben koltuğumu çıkarayım şöyle. Hop geldim. Arkadaşlar hemen şöyle geçelim. Hop. Buradan böyle arkadaşlar ben yol yaptım işte. Ama ben hızlıca geçeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar masamız çok büyük olduğu için buradan taşıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada da bir yol var arkadaşlar. Bu yolda da e, arkadaşlar burası işte sinema arkadaşlar burası. Gibi. E, arkadaşlar buradan yukarı bir yol var. E, burada bir yer var arkadaşlar. Burası X Team yeri arkadaşlar. İkinci X gördüğünüz gibi burada X var. X burada arkadaşlar böyle kız odasına girebiliyorsunuz. Kız odasını böyle ayarladım. Burada bir yer var arkadaşlar. Şurada benim odam var arkadaşlar. Ee, burası benim yatağım. Ee, burada uçan pizzamız var arkadaşlar. Banyomuz var. Buraya bir gelirse diye bir tane yatak yaptım kız için. Ee, ondan sonra böyle bir yer var arkadaşlar. İşte sonra erkek odası işte. Burası da. Erkek odasında böyle ayarladım. Sonradan yaptığım için erkek odası daha çok da güzel görünüyor. Arkadaşlar ben yine göstermiyorum çünkü burası zaten uzun oluyor. Arkadaşlar son olarak size gizli geçidin en iyi yerini göstereceğim. Ondan sonra zaten her şeyimiz bitiyor. Her yeri gösterdim. Her şeyi de gösterdim. Arkadaşlar bakıyorum. Baktım. Şu, şu, şu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çimenler var. Su var. Burada su var. Bunu gerçi ben tam yapamadım. Biraz bozuk. Burada ışığı. Burada yol var arkadaşlar. Burada yol var arkadaşlar. Burada böyle çıkan bir yer var. Burada da yapmıştım da farklı bir tanesinden yapmıştım. Sonra o başka bir yere arkadaşlar onu da bozdum. Gördüğünüz gibi burada bir tane be bebek beşiği var gördüğünüz gibi. Burada merdivenler var. Ee, burada merdivenler ikinci kata çıkıyorsunuz. Burada bir tane e, banyomuz var arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Burayı denemelerde düzelttim ama burası bozulup duruyor ya.
Size söyleyeyim arkadaşlar. Yani. Şurası hep bozuluyor. Tam şurası ya. Gördüğünüz gibi burada da son bir balkonumuz var. Zaten başka da bir şey yok. Yani başka yakında alacağım şeyler var arkadaşlar. üç yüz on yedi param var. Ben böyle çiçekleri yapacağım. Buraya onu falan yapacağım. Daha burası bitmedi arkadaşlar. Yani bu kalenin daha şimdi inşallah. Ben ama şimdi size yaptığım kadarını gösterdim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi e, evimi falan her şeyimi gösterdim size gördüğünüz gibi. Zaten her şeyi biliyorsunuz. Şu an gösterdik zaten. Gösterdiğimiz şey kalmadı. Ee, zaten başka bir özelliğimiz falan da yok. Hatta direkt şöyle shop'umuzu göstereyim. Zaten gördüğünüz gibi böyle bir şey de yok. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuz bu kadar olacaktı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Çok uzun bir video olduğunu diye düşünüyorum ben. Ee, arkadaşlar on dakika falan oldu galiba. Ve bizim evimizi tanıtmamız, eşyalarımızı tanıtmamız bu kadar sürdü. Yani buradan da biraz eşyam olduğunu anlayabilirsiniz. Bayağı eşyam var. Arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. İsmim Efe Güler iki bin on iki. İsterseniz beni takip edebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.